Balın, tadın, lezzetin cihattadır. Cihat deyince bakın bunlar hep hadistir, ayettir diyorum ama şiir deyip geçmeyin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Tebük seferine gitmişler. Savaş bitmiş. Dönüşte diyor ki ey ümmet ashabım, küçük cihat bitti. Şimdi büyük cihada gidiyoruz. Aman ya Resulallah, bu nasıl olabilir? Daha büyüğü olur mu bunun? Evet. Şimdiye kadarki savaşınız elinizde kılıçla düşmana karşıydı. Bundan sonraki savaşınız içinizdeki nefsinizle demiş. Nefsinizle savaş edeceksiniz bundan sonra. Yani şu yalan söylemeyle bir savaş et bakalım, kolay mı? Yalan söylemeyi bir kes bakalım bir hadi. Gıybet etmeyi kes. İçindeki enaniyeti bir kes bakalım, kolay mı? Enaniyeti, benliği bir kes bakalım. Şu insanlara karşı kırılma, gücenmeyi bir kes bakalım. Darılmayı ve insanları kırmayı, incitmeyi bir kes bakalım. Nasıl keseceksin? Şu cimri